Bak şöyle de oluşturabiliriz arkadaşlar. Mesela geldik buraya airport nokta add dedik ya. Hemen gelip buraya bakın. Airport, işte airport'tan bir tane örnekleme alıp airport, yukarıdaki airport o yüzden karışmıyor. Eşittir new airport diyoruz arkadaşlar. Tabi şu an constructor kullanıyor. Bir tane de boş constructor eklememiz lazım buraya. Şunun bir tane de boşunu eklememiz lazım. Hemen alt insert yapıyorum. Constructor diyorum. Hiçbirini eklemiyorum. Select none diyorum. Bu şekilde de boş bir constructor ekledim. Bakın sorun gitti. Sonra gelip arkadaşlar buraya işte airport nokta set city. City ne mesela? İstanbul. İstanbul. İşte aşağı iniyorum. Airport nokta set code. Kodu ne mesela? İşte AHL gibi gibi bu şekilde de oluşturabilirsiniz arkadaşlar. Ya 1, 2, 3, 4, 5 tane bilgiyi bu şekilde oluşturabilirsiniz. Böyle de bir oluşturma yöntemi var. Ama ben daha pratik olduğu için yukarıdakini kullanıyorum. Şimdi dediğimiz gibi ne kaldı arkadaşlar? Burada elemanlarıma ulaşıp elemanları list view'in içerisinde, custom list view'in içerisinde ne tarafa yerleştireceğim? Buna da arkadaşlar custom adaptörde karar veriyoruz. Custom adaptörümüzde. Hemen custom adaptörümüzü oluşturalım. Project'te Java, bakın Airport var, Main Activity var. Sağ tıklıyorum arkadaşlar buraya. Java Class diyorum. Custom adaptör. OK dedim. Açıldı. Arkadaşlar bunun bir adaptör olabilmesi için BaseAdapter sınıfından kalıtım almamız lazım. BaseAdapter sınıfından kalıtım aldırdığımızda da altı çiziliyor. Bize bir uyarı veriyor arkadaşlar. Şunu demek istiyor. Implement edilmemiş metotlarım var diyor. 4 tane. Bu metotları implemente edin diyor. 1, 2, 3, 4. Ne vardı? Get count. List view'de gösterilecek satır sayısıydı arkadaşlar bu. Get item'ımız vardı. Bu da pozisyon ile sırası gelen elemanı gösteriyordu. Get item ID, şayet varsa niteleyici ID bilgisi. En önemli kısım da arkadaşlar burada view'di. Burada o pozisyon ile sırası gelen satırdaki satır için bir view döndürüyor arkadaşlar. Yani o bahsi geçen satırda, yani şurada hangi elemanın nereye yerleştireceğine biz burada getView ile karar veriyoruz. Yani buradaki view ile. Hemen ne yapacağım arkadaşlar? Şurada geliyorum. List diyorum. List airport Bir isim verelim. Airport list olsun arkadaşlar. Airport list eşittir new array list diyorum arkadaşlar. Benim bir array listim. Get count ne olacak arkadaşlar? Airport list nokta size. Airport listimin boyutu kadar dönecek. Hatırlarsanız ben buraya 2 yaptığımda custom list view'de 2 tane eleman geliyordu. Şimdi ne diyeceğim? Benim array listimin, yani şuradaki array listimin boyutu neyse, 4 eleman var ya arkadaşlar. Şurayı açıklama satırı yapayım. Burayı kullanmıyoruz. Bakın 1, 2, 3, 4. Dolayısıyla custom adaptörde burada kaç satır dönecek? 4 satır dönecek. Buraya ne yapıyordum? Return null kısmına pozisyonla sırası gelen eleman olduğu için parametre olarak verilen pozisyon değerini alıyordum burada. Burası için herhangi bir şey yazmama gerek yoktu arkadaşlar. Şimdi geldik buraya. Burada ne kullanıyorduk? Hatırladınız mı arkadaşlar? Arkadaşlar, burada LayoutInflater'la bizim bu hazırladığımız satır XML'in içerisine erişip hangisinin nereye yerleşeceğine, hangi bilginin nereye yerleşeceğine karar veriyorduk. Geldim. O zaman bana bir ne lazım arkadaşlar? LayoutInflater lazım. Onu da buraya tanımlayayım. Layout Inflater'a ne isim verelim arkadaşlar? Inflater diye bir isim veriyorum. Yerleşim patlatıcı diye bir ismi vardı hatırlarsanız. Önce bu Layout Inflater'ı kullanayım burada. Inflater eşittir Layout Inflater from, değil mi arkadaşlar? Dün bunu unutmuştuk. Context istiyor. O zaman ne yapmam lazım? Bir de context oluşturmam lazım yukarıda. Context, context. Main activity olmadığı için arkadaşlar eşittir this demiyoruz. Çağrıldığı yerin referansı döneceği için sadece context'i belirtiyorum arkadaşlar. Gelip de burada context context eşittir this'i sadece main activity'de yapabiliyorum. Ne yazdım? Context'i oluşturdum. Pardon, yanlış yazdım. Context. Ondan sonra arkadaşlar inflater'ın nokta inflate diye bir tane metodu var. Inflater nokta inflate. Döndürdüğü değer ne? Bakın, döndürdüğü değer bir view arkadaşlar. Burada ne yapıyorum? Bakın, R diyorum. R'nin içerisinde, layout'un içerisinde satır, bu benim XML'im. Bir view group kullanılacak mı? Hayır. Buna da arkadaşlar ne döndürüyorum? Null döndürüyorum. Buradan dönen değere aldım. Bir view döndüreceği için arkadaşlar view diyorum. Satır eşittir. Satır adında bir tane view oluşturdum arkadaşlar ve buradan döndürdüğüm değeri buraya attım. Artık benim buradaki satır XML'im buradaki satır oldu arkadaşlar. Daha sonra içerisindeki bakın burada image view, altta da iki tane text view var. Bu üç tane değere nasıl ulaşacağım? Geliyorum buraya. Diyorum ki arkadaşlar, neyim var mesela? Image view'im var. Image view, bir tane isim veriyorum. Image view diyeyim.
Eşittir. Şimdi normalde find view by id diye referansını oluşturuyorduk ya. Şimdi arkadaşlar satır nokta find view by id diyor. Satırın içerisinde find r nokta id nokta imajın adı şeyi neydi? Img. Hemen geliyorum, img diyorum. Img. Cast işlemini de yapıyorum arkadaşlar. Daha sonra ne vardı? İki tane, gerçi böyle copy paste yapmayalım, gerek yok. İki tane text view'im var. Text view. Birinci text view'in adına ne demişim ben? Txt name. Txt name eşittir satır nokta find view by id r nokta id nokta txt name arkadaşlar. Bir tane daha kopya alayım. Öbürünün adı neydi? Txt name, txt location. Şimdi arkadaşlar, custom list view'de göstereceğim elemanlara eriştim mi? Elemanlara erişme kısmı tamam. Bu şekilde erişiyorum. Layout inflater'la bu şekilde o elemanlara erişiyorum. Artık burada arkadaşlar bu elemanlara hangi değerleri atacağımı belirtmem lazım. Dediğim gibi arkadaşlar bunları oluşturduk. Bunların içerisine bak, bu mesela bizim tek bir satırımız için. Mesela birinci satır için düşündüğünde bu image view, text view ve text name ve text location'a şu birinci sıradaki değerim gelecek. Ama işte hangisine hangisi gelecek ona karar vermemiz lazım. Onun için geliyorum burada. Alt kısmı. Bakın. Airport list benim burada oluşturduğum değerim nokta airport list nokta get. Bak. Airport list nokta get burada dönen değer ne arkadaşlar? Dönen değer airport. Airport sınıfından bir tane örnekleme alıp dönmem lazım. Aynı zamanda benden indeks değeri istiyor. İndeksim ne arkadaşlar benim? Pozisyonum. Hemen bu değeri kullanıyorum. Buraya da position diyorum. Bu pozisyonla sırası gelen eleman. Önce 0, daha sonra 1, daha sonra 2. Bütün eleman sayısı kadar dönecek bu. Bunu kestim. Kestim. Ondan sonra arkadaşlar airport sınıfından bir tane örnekleme alıyorum. Buraya atıyorum. Çünkü dönen değer airport. Buna geliyorum arkadaşlar. Bir alta indim. Image view nokta, bak ne var burada? Set image resource de olabilir. Set background resource. Background'una ne atılacak arkadaşlar? Airport, artık burada oluşturduğum örnekleme nokta get image source. Birincinin resmi, ikincinin resmi, bütün hepsine tek tek resimler gelecek artık.
Daha sonra bakın txt name nokta set text. Buraya ne gelecek arkadaşlar? Birinci kısma ne gelecek demiştik? Şuradan bakalım. İstanbul yazacak ki arkadaşlar. Şehir gelecek. City gel ve City'yi alta alalım. Yani önce Atatürk Havalimanı yazsın yukarıda. Name yapalım. Ardından parantez içerisinde kod. Yani Atatürk Havalimanı AHL İstanbul Türkiye yazsın. Ben bunu güzel yanlış yazmışım yani. O zaman ne yapacağız arkadaşlar? Hemen geliyoruz buraya. Airport nokta get name, değil mi? İsim artı artı köşeli parantez artı airport nokta get code artı, bakın bu değeri üste verdim. Bir tane de alta veriyorum arkadaşlar. Txt location nokta set text. Buraya ne olacak arkadaşlar? Airport nokta get city, ondan sonra arkadaşlar artı şöyle bir de tire koyuyorum araya. Değil mi? Şu şekilde bir boşluk da bırakabilirim. Artı diyorum arkadaşlar. Airport nokta get counter. Bakın hangi view'a yani image view ve text view'lere hangi airport'un içerisindeki hangi değerlerin atılacağını da burada karar veriyorum arkadaşlar. Bunda bakın önemli bir nokta var. Bu mesela birinci satır için yapıyor, daha sonra ikinci satır için, üçüncü satır için, dördüncü satır, bütün satırlar için tek tek yapıyor bakın pozisyon. Hepsi için çalışıyor. En sonda da bakın bu metot view olduğu için geriye ne döndürmesi lazım? Bir view döndürmesi lazım. Mesela şuna bakıyoruz. Integer olduğu için geriye integer bir değer döndürmesi lazım. Buradan bizim size'ımız, boyutumuz kaçsa o değer dönüyor arkadaşlar. Buradan da aynı şekilde bir view dönmesi lazım. Bizim buradaki view'ımız ne? Satır. Dolayısıyla return satır diyorum arkadaşlar. Bu şekilde bu metodumu oluşturma kısmını tamamlıyorum. Bir noktada ne? Şimdi ben bu custom adaptörü main activity'nin içerisinde kullanacağım. Bu tarafta kullanacağım. Ama kullanırken de bana kolaylık olsun diye bir tane constructor oluşturuyorum arkadaşlar. Yapıcı metot. Genelde bu metodu kullanacağız. Aşağı iniyorum. Alt insert diyorum. Constructor. Constructor için arkadaşlar bana hangi bilgiler lazım? 1. Nerede oluşturulacak? 2. Bilgileri nereden dolduracak?
Context'i oluşturulacak. Bilgileri de Airports List'ten dolduracak. OK'ye bastım. Bakın bu değerler geldi. Şurada Context ve airport list arkadaşlar bu değerler. Buradaki Context ve airport list de yani başına this olanlar da benim bu üst tarafta oluşturduğum değerler. Daha iyi anlayabilmeniz için şöyle alt tire koyabilirim. Buraya da alt tire koyayım arkadaşlar. Aynı zamanda şu airport list'e de alt tire koyayım. Buna da alt tire koyuyorum. Bu şekilde constructor'ımı oluşturdum arkadaşlar. Custom adapter isminde, aynı isimde. 1. Nerede oluşturulacak? 2. Verileri nereden dolduracak? Sadece main activity'de bunları çağırmak kaldı arkadaşlar. Bundan sonra arkadaşlar main activity tarafına geldim. Bakın edit text'im var ve list view'im var. Bunları aldık. Dataları doldurdum. Ondan sonra bir alt satıra iniyorum arkadaşlar. Custom adapter. Demin oluşturduğum custom adaptörden bir örnekleme alacağım. Adaptör diyorum. Eşittir new custom adapter. İşte bakın arkadaşlar, buradaki context ve list airport list yazıyor ya. Bunlar benim burada oluşturduğum constructor'dan gelen değerler. Bir, nerede oluşturulacak arkadaşlar? Burada. Hemen context'imi oluşturuyorum buraya. Context, context eşittir this. Tamam. 1. Context'i oluşturacak. 2. Neydi arkadaşlar? Verileri nereden dolduracak? Nereden dolduracak arkadaşlar verileri? Benim burada oluşturduğum array'den oluşturacak. Yani işte aslında dediğimiz gibi bizim bu custom list view falan diyoruz buna ama bizim burada yaptığımız adaptörü özelleştirmek arkadaşlar. Başka da bir şey yapmıyoruz. Daha sonra ne diyoruz arkadaşlar? Gelip burada list lst nokta set adapter içerisine geliyoruz. Ne diyoruz arkadaşlar? Bizden adaptör istiyor. Adaptörümüzü yazıyoruz. İşte yani bizim burada list view'imizin içerisinde bu istediğimiz değerleri şu formatta atmamız bu şekilde. Bir çalıştıralım. Çalıştı arkadaşlar. Hemen bir değerlendirelim. Ne var burada? Üst tarafta gördüğünüz gibi Atatürk Havalimanı parantez içerisinde AHL. Ona yani burada karar veriyorduk. Şöyle bir yana mı alsam? Buradan daha mı iyi gözükecek? Üst tarafta karar verdiğimiz yer burasıydı arkadaşlar. Bakın Image View'de yerleştirdik resimlerimizi. Resimlerimiz biraz ufakmış. Onları büyütmemiz lazım. Kendimiz ekledik zaten onları. Ondan sonra geliyoruz, bakın Get Name Atatürk Havaalanı parantez içerisinde Get Code.
Aynı zamanda bir alt tarafta da Airport Get City tire Get Country. Bu formatta aldık. Şunu biraz düzeltmemiz lazım arkadaşlar, şuradaki yazıyı. Onun için ne yapıyorum? Satır XML'e geliyorum. Satır XML'de şurada textlerin size'ını biraz arttıralım arkadaşlar. Size diyorum. 15 CP olsun. Çok fazla da büyütmeyelim, satıra sığsın. Size'ını 15 CP yaptım. Aynı zamanda arkadaşlar buraya geliyorum. Gravity Center Vertical yapıyorum. İçerideki elemanlar olmadı mı Gravity? Bakayım hemen. Layout Gravity ama şeyde burada ortalıyor. Şöyle yapalım. Şöyle yapalım. Sileyim burayı. <clears throat> Layout Gravity, layout'un içerisinde Center Vertical. Böyle diyeyim ikisine de. Heh. Bakın şimdi daha iyi oldu arkadaşlar. Bunu görebilmek için arkadaşlar bunun yüksekliğini 100 dp yapalım. Çünkü yan tarafındaki relative layout'un da yüksekliği 100 ya. Şimdi öyle bir deneyeyim arkadaşlar. Ya şöyle yapmam gerekiyor. Bakın buradan sildim. Buradan da sildim arkadaşlar. Şimdi bunu 100 dp yaptım ya. Gelip burada gravity center vertical dediğim zaman arkadaşlar nesneler ortaya geldi. Şu 15'i de 20 yapayım. 20 yapayım. Tekrar çalıştırıyorum. Şimdi bakalım arkadaşlar. Bakın tam ortaya geldi. Ortaya geldi. Yazının boyutu büyüdü. Resimler ufak. Bu resimleri biraz büyütmemiz lazım arkadaşlar. Yani burada yaptığımız her bir değişim burada görebiliyoruz. Burada imajımızı attık. Biz imajımızı 72 dp olarak internette ayarlamıştık. Ama bu biraz ufak geldi. Bunu büyütmemiz lazım. Şu ana kadar tamam yani çalışıyor. Resim düzenleme programlarıyla boyutunu arttırdık. 72'ye 72, 144'e 144 yaptık. Bu şekilde görüldü arkadaşlar.